64 artı Hadi gel sen at.
36.
64 36 değil mi? Sorry.
Ben attım zaten. Benim uzaklaşmam gerekecek herhalde.
Sorry, koş. Sorry koş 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 koş. Var.
Ben attım oğlum zaten. Bir şey yapsam onu alırsın.
Yüz guardıma çökeceksin.
Oğlum adam attı zaten. Hadi seçin hacı.
Doğru değil mi
Benim bir dakika dur benim
Dur öbürü atmadı.
Sayı doğru değil mi?
Biliyorum biliyorum. Sadece seçin.
Sosori uzaklaş.
<laughs> Bak ya. Piçe bak amına koyayım.
Arkadaşlar seçin arkadaşlar.
Kanka çekmiyor dur.
Dur dur. Onu çekmiyor.
Dur ya.
Ya, direkt
Çekiyor bekle Ali.
çekti mi?
Çekti. Çekmiş olması gerekiyor.
3 tek artı 8 tane oldu Burak.
Tamam doğru.
Çevir 3 tur, çevir 3 tur Burak.
Yo yo çevirmesin.
Üç tur mu? Çevireyim mi çevirmeyeyim mi?
Çevir çevir.
Çevirmesin ya.
Ha, ben böyle oynamam.
Yo, yo.
Ben böyle boşlar oğlum şu an.
Çevirelim Ömer.
Taktiklerini falan biliyorum.
Boşlar kanka şu an.
Biliyorum.
Kanka onun taktiği maktiği yok ya. Çevir anasını satayım. Şu 1. 2.
Bismillah.
3.
3. Söyleyin kanka, sıfırla söyleyin.
Sıfırla.
Dördüncüyü mü seçti?
Bir tur daha çevirebilir misin?
Hayır ya. Oo ne oluyor amına koyayım. Kanka ben dördüm.
4.
4.
Evet.
Amına koyayım.
Sorry 4. Söyle kanka hadi.
Estetin başının üstüne.
Adam
5'im.
4'e 5 tıklıyorum arkadaşlar.
4'e 5.
Oo.
Dur.
Biz buyuz.
Berabere tekrardan mı kanka?
Beraber tekrar.
Berabere de guardları Charlie alıyor.
Heyecanlanıyorum.
Abi bağırabilirim.
Bas.
Ömer 4 sensin değil mi?
Dur basma basma.
4 benim, 4 benim, 4 benim, 4 benim.
Spotify müzik. 5 5 de benim ama bekle. Şarkıyı fullledim.
Tıklıyorum.
Bas.
5 Beraber.
Ananı sikeyim ya.
Bir daha, bir daha.
Tekrar tekrar.
Ben yine dördüm, yine dördüm, yine dördüm.
Değiştirmiyoruz değil mi?
Beşim.
Değiştirmiyoruz.
Değiştirmiyoruz. Tıkla.
Tutmasan hayatım.
Ananı sikeyim.
Yes. Amına koyayım. Bu kadar. Bu kadar amına koyayım. Bu kadar.
Bu atom.
Ömer klibin içinde bir lobi çeksene canımın içi.